Ukrayna'nın Rusları vurmasından sonra uydu görüntülerine binlerce Rus tankı ve askeri yakalanmış ama Rusya bunları reddetmişti. Şimdi ise işler değişti. Rusya bunları yalanlamak yerine bölgeden görüntülerle karşımıza çıktı. Batı'ya ve Ukrayna'ya karşı çok büyük bir hamle yapmak üzere olduğu çok aşikar. Hep birlikte tanık olalım. Rusya, Ukrayna sınırındaki askeri güçlerini artırmayı sürdürüyor. Açık kaynaklı araştırmalar yapan savunma şirketi Janes'in analizine dayanarak haber hazırlayan Bloomberg Haber Ajansı, Rusya'nın Ukrayna sınırı yakınlarında daha fazla tank yerleştirdiğini duyurdu. Kırım Haber Ajansı'nın aktardığına göre Rusya özellikle tank birliklerini Ukrayna sınırına yakın bölgelere transfer ederek batı sınırındaki askeri güçlerini artırmaya devam ediyor. Bloomberg Haber Ajansı, Rusya'nın Ukrayna sınırına daha fazla tank taşıdığını yazdı. Haberde, açık kaynaklı araştırmalar yapan savunma şirketi Janes'in, yedi Kasım'da sosyal medyalardaki verileri değerlendirerek hazırladığı analizinde Rusya'nın en az bir T seksen U tank taburunu Voronezh bölgesine sevk ettiğini ifade etti. Ön tahminlere göre tankların nihai varış noktası Ukrayna sınırları yakınında bulunan Pogonovo poligonu. Rusya'nın geçen ilkbaharda söz konusu poligona askeri güçlerini yığması Batı'nın endişelerini arttırmıştı. The Washington Post gazetesi, on gün önce Amerikalı ve Avrupalı yetkililere dayanarak hazırladığı haberde Rusya'nın yeniden Ukrayna sınırlarına asker ve teçhizat yığmaya başladığını ileri sürdü. Ayrıca Politico gazetesi, Ukrayna sınırına yakın konuşlandırılan Rus birliklerinin uydu görüntülerini yayınladı. Gazetenin haberine göre bir Kasım iki bin yirmi bir'de çekilen uydu fotoğrafları Rusya'nın Ukrayna sınırındaki askeri güçlerini yeniden arttırdığını doğruluyor. Öte yandan Ukrayna Savunma Bakanlığı Baş İstihbarat Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada, Rusya'nın Ukrayna sınırları yakınlarındaki askeri güçleri arttırdığına dair bir belirtinin tespit edilemediği ifade edildi. Açıklamada büyük ihtimal medya ve internette Rusya Federasyonu'nun Ukrayna sınırındaki askeri birliklerini artırdığına dair yayılan bilgiler, özel enformasyon ve psikolojik eylemlerin bir unsurudur. Bu hareketlilik aslında tatbikatın tamamlanmasından sonra birliklerin hareketi çerçevesinde planlanan eylemler. Saldırgan devletin ordusunun hareketlerini ve Ukrayna devlet sınırına yakın sayılardaki değişiklikleri sürekli olarak izliyor, denildi. Ukrayna Savunma Bakanlığı devlet sınırı yakınlarında konuşlandırılan Rus askerlerinin sayısını açıkladı. Bakanlık, askeri istihbaratın verilerine dayanarak Rusya'nın Ukrayna sınırı yakınlarına yaklaşık doksan bin Rus askerini konuşlandırdığını duyurdu.
Ukrayna Savunma Bakanlığı, askeri istihbaratın işgal altında bulunan Kırım'daki ve Ukrayna-Rus sınırındaki durumunu dikkatle takip edildiğini bildirdi. Bakanlıktan dün yapılan açıklamada, Savunma Bakanlığı Baş İstihbarat Müdürlüğü'nün verilerine göre iki bin yirmi bir yılının Kasım ayının başından itibaren sınırlarımız yakınlarında ve Rus işgali altındaki topraklara yaklaşık doksan bin Rus askeri yerleştirildi denildi. İşgal altındaki topraklarda ve Ukrayna sınırı yakınlarında konuşlandırılan Rus askeri güçleri arasında sekizinci Güney Askeri Bölgesi ve yirminci Merkez Askeri Bölgesi ordularına ait birliklerinin ayrıca Rusya Karadeniz Filosu birliklerinin yer aldığı belirtildi. Bunun dışında Ukrayna sınırları yakınında Rusya Hava Kuvvetleri dördüncü ve altıncı ordularına ait birliklerin de yerleştirildiği aktarılan açıklamada, geçici işgal altında bulunan Donetsk ve Lugansk bölgelerinde Rus işgalci kuvvetlerine ait iki kolordu konuşlandırıldı ve faaliyet gösteriyor diye vurgulandı. Zeitung gazetesi, Amerika'nın Avrupa Birliği ülkelerine Ukrayna sınırındaki Rus askeri hareketliliğinden duyduğu kaygıyı ilettiğini belirtti. Alman Zeitung gazetesinin diplomatik kaynaklara dayandırarak verdiği habere göre, Amerika, Avrupa Birliği Dış İlişkiler Servisi ile bir dizi Avrupa ülkesine Rusya'nın Ukrayna sınırı yakınına güç yığmasından duyduğu kaygıyı ileterek askeri hareketlilikle ilgili verileri paylaştı. Gazete, Amerika'nın bu hafta sonu Amerikan Dış İlişkiler Servisi ile Almanya, Fransa ve İngiltere Dışişleri Bakanlarına Rusya'nın Ukrayna sınırına güç yığması ve buna bağlı olarak gerilimin tırmanma potansiyeli nedeniyle duyduğu endişeyi paylaştığını yazdı. Berlin'deki Amerikan Büyükelçiliği'nin diplomatik temasların içeriği hakkında yorum yapmaktan kaçındığını belirten gazete, Büyükelçiliğin Amerika'nın Rus saldırganlığı karşısında Ukrayna'nın egemenliğine, bağımsızlığına ve toprak bütünlüğüne sarsılmaz desteği şüpheye yer bırakmamalı şeklindeki ifadesini aktardı. Yeni yayımlanan bir rapora göre Ukrayna'daki savaşta kullanılan silah ve mühimmat üzerine yapılan araştırma, Rusya'nın silah sevkiyatlarıyla çatışmayı sistematik olarak körüklediğini ortaya koyuyor. Finansmanı Avrupa Birliği ve Almanya hükümeti tarafından sağlanan ve İngiltere merkezli Conflict Armament Research isimli araştırma kuruluşu tarafından yürütülen araştırma üç yıl sürdü. Söz konusu çalışma konuyla ilgili bugüne kadarki en kapsamlı araştırmalardan biri olma özelliğini taşıyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkeleri Kırım'ın ilhakı ve Ukrayna'daki ayrılıkçılara silah desteği sağladığı gerekçesiyle Rusya'ya yıllardır yaptırım uyguluyor. Analistlere göre raporun sonucunun genel tabloyu değiştirmesi pek olası görünmese de Ukrayna'daki yasa dışı silah transferlerine ilişkin ayrıntılı bir bakış açısı sunuyor ve Avrupa'da devam eden tek aktif savaşı körükleyen silah ticaretinin kapsamını ortaya koyuyor.
Ukrayna'nın doğusundaki ayrılıkçılara gönderilen Rus menşeli silah transferlerinin daha önceki analizleri fotoğraflara veya istihbarat raporlarına dayanıyordu. Yeni rapor gerçek silahlara odaklanıyor. Raporun hazırlanması sürecinde araştırmacılar esir alınan ya da öldürülen ayrılıkçı savaşçılar veya kontrol altına alınan cephelerde ele geçirilen onlarca tüfek, el bombası fırlatıcısı, omuzdan ateşlemeli uçaksavar füzeleri ve binlerce mühimmat üzerine çalışma yürüttü. Ele geçirilen silahlar detaylı incelenirken araştırmacılar silahları üreticilerine kadar seri numaralarını ve diğer tanımlayıcı işaretlerini takip etti. Ukrayna'da Savaşın Silahları başlıklı rapor, ayrılıkçı güçlerin Sovyetler Birliği'nden miras kalan eski silahlarla donanmış milislerden daha fazla olduğunu, daha ziyade modern orduları takip ettiklerini ve yerleşik bir askeri doktrine sahip olduklarını gösteriyor. Ülkenin doğusunda dört yüz elli kilometre uzunluğundaki bir cephe hattına yayılan savaş, iki bin on dörtte Rusya yanlısı bir devlet başkanının sokak gösterilerinin ardından görevden alınmasıyla patlak verdi. Rusya askeri müdahaleyle karşılık verdi. Kremlin, batılı ülkelerin sınırı geçen büyük silahları belgelemesine rağmen Ukrayna'ya yönelik silah transferini sürekli olarak reddetti. Buna iki bin on dört yılında bir sivil uçağı düşüren ve bir gemideki iki yüz doksan sekiz kişinin tamamının ölümüne neden olan paletli araca monte edilen uçaksavar füze sistemi de dahil. Aksine Rus yetkililer batılı hükümetleri Amerika'nın anti-tank Javelin füzeleri tedariki ve çatışmada geçen ay ilk kez kullanılan Türk üretimi Bayraktar SİHA'larının tedariki de dahil olmak üzere Kiev yönetimine askeri destek verip çatışmayı körüklemekle suçladı. Çatışmalarda sonbaharda yeniden alarm zilleri çalmaya başladı. Sosyal medyada yayınlanan uydu görüntüleri ve fotoğrafları Rus tanklarının ve diğer zırhlı araçların Ukrayna sınırına yakın olduğunu ortaya koydu. Bu doğrudan işgal korkusunu da artırdı. İngiltere merkezli araştırma kurumu olan Conflict Armament Research tarafından yürütülen araştırma, büyük ölçüde en temel ancak çoğu zaman en ölümcül olan küçük silahlara odaklandı. Çalışma, silahların Rus askeri envanterinden başka hiçbir yerden gelmemiş olabileceği sonucuna vardı. Örneğin Ukrayna ordusunda hiçbir zaman kullanılmayan ve dolayısıyla ayrılıkçı güçler tarafından ele geçirilemeyecek ve kullanılamayacak şekilde el bombası fırlatıcıları, keskin nişancı tüfekleri ve kara mayınları bulunuyor. Araştırma sırasında Rus yanlısı ayrılıkçıların özel silahlar kullandıklarını da ortaya koydu. Araştırmacılar bir medyanın etkisiz hale getirilmeye çalışıldığında kara mayınının altına kurulabilen ve bu sırada infilak eden taşıma önleyici ya da bu bir tuzağı olarak da isimlendirilen Rus fabrika yapımı cihazları bile belgelediklerini dile getirdi. Raporda yer alan daha ince detaylı kanıtların, ayrılıkçıların Rusya'dan doğrudan bir destek hattına sahip olduğuna da işaret ettiği değerlendirmesinde bulundu.
Dünya genelinde birçok savaşta yaygın olarak kullanılan Kalaşnikov tüfeklerin bileşenlerinden birbiriyle uyuşmayan seri numaralarının olması yaygın bir durum olsa da Ukrayna'nın doğusundaki savaşta durum farklı. K A F'ın iki yüz otuz sayfalık raporunda tüfek parçalarının birbirleriyle eşleştiği, bir diğer deyişle bu silahların fabrikadan çıktıktan sonra doğrudan savaş alanına geldiğinin anlaşıldığı kanaati yer aldı. Çalışmada iki bin on dörtten iki bin on dokuza kadar savaş alanlarından ele geçirilen dört bin yedi yüz doksan üç adet küçük silah mermisi ve kırk üç silah da incelendi. Raporun yayınlanmasının ardından Moskova hükümeti ve Rus silah üreticileri yorum taleplerini yanıtsız bıraktı. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.